yirmi sekiz Şubat döneminin komutanlarıyla ilgili önemli bir gelişme oldu ve işte komutanlar bin bir gün sonra, yani bilirkişi raporları var, doktor raporları var, adım atacak halde değiller. bin bir gün sonra cezaevinden çıktılar bir af kararıyla. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunu bilmiyor muymuş? Ankara'da konuşulan bu. Özgür Özel Erdoğan'a gittiğinde nasıl ya böyle bir durumum var diye şaşkınlık geçirmiş mesela.
Ya bilmez olurlar mı işte? Yani ben zannetmiyorum bilmediğini. Ya biliyor, burada bir denge var, tamam mı? Denge kuruyorlar işte. Kobani davasına ceza yağdırdık. Öbür taraftan başka bir tepki çeker. Ya Hizbullahçıları bıraktılar ya. yetmiş yaşındaki Hizbullahçıyı yaşlılıktan e, şey kocamaktan bıraktılar. seksen dört yaşındaki adamı içeri o zaman sorarlar adama yani bu ne o ne. E, Van'da ya beş polisin katilleri ya beş polisin katilleri yeniden yargılama hakkı kapsamında beraat ettirilip serbest bırakıldılar. Şimdi o kararı veren hakim de şu anda Diyarbakır'da. Bak göreceksin, Diyarbakır'daki Hizbullahçıları da bırakacak. Yani çıktığın, o haber çıktığında dersin Deniz Zeyrek söylemişti. Böyle bir düzen var. Hizbullahçılar ya polis katilleri.
Bir denge mi bulunuyor?
Ya işte onu bunlar bu
Kobani davasında yüksek ceza, burada e, af kararı.
işte onu yapmaya çalışıyorlar. Bakın yumuşama işte. Hani terörle mücadele konusunda geri adım atmıyoruz ama e, yirmi sekiz Şubat generaller vesaire konusunda bir yumuşama var mesajı veriyorlar. Ya zaten adamları mahvettiniz yani. Kaç yıldır iki bin, iki bin gün ya. iki bin gün içeride kaldılar.
Evet.
Ya yetmez mi seksen dört seksen beş yaşındaki adamı iki bin gün içeride tutmuşsunuz zaten. Bundan sonra bunu bir jest olarak görmenin bence bir anlamı yok.
Bir yandan da tabii dünya, Türkiye'deki dava süreçlerini takip ederken Gezi davasıyla ilgili nasıl bir süreç işleyecek? E, o da bütün dünyanın dikkatle takip ettiği bir konu.
E orayı da tıkadılar. Orayı da tıkadılar. Yeniden yargılama şeyini vermediler.
Ekrem İmamoğlu şimdi komutanlara çıkan bu afın ardından Gezi davası ile ilgili de umutlu olmayı isteyen siyasetçilerden birisi. Haberimizi izleyelim. Komutanlar, komutanların serbest kalışı, af kararı, devam edeceğiz.
Şu anda sadece Cumhurbaşkanlığı'nın bir karar vermesi gerekiyor ve o kararın resmi gazetede yayınlanması gerekiyor. Sonrasında emekli generallerin cezaevinden çıkması mümkün olabilecek.
yirmi sekiz Şubat davasından tutuklu emekli generaller için bir yıl önce Adli Tıp Kurumu'nun verdiği kocamışlık ve sürekli hastalık hali raporuna rağmen bir yıldır Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın af yetkisini kullanmasını bekliyordu emekli generaller ve aileleri. O af yetkisini Erdoğan sonunda kullandı.
Tutuklu komutanlar, Çetin Doğan gibi kişilerin bu komisyonu bekleyebilecek ne vakti ne dayanacak takati vardır. Görev yürütmededir.
Erdoğan, Özgür Özel görüşmesinde de gündeme geldi. Emekli generallerin sağlık durumu. Özel Erdoğan'a Adli Tıp Kurumu'nun raporunu hatırlattı. Erdoğan da ben o konuda talimat vermiştim dedi.
Ve gece saatlerinde yayınlanan resmi gazeteyle Erdoğan'ın imzasıyla generallere af çıktı.
Tam bir senedir eşlerimizin adli tıptan aldığı raporlar Cumhurbaşkanı'nın önünde ve imzalayacaktır diye umuyorum.
Karara göre eski generaller Çevik Bir, Çetin Doğan, Erol Özkasnak, Fevzi Türkeri, Yıldırım Türker, Cevat Temel Özkaynak ve Aydan Erol'un da aralarında bulunduğu on dört hükümlünün kalan cezaları sürekli hastalık ve kocama hali nedeniyle kaldırıldı. yirmi sekiz Şubat davası sanığı generallerin işlemlerin tamamlanmasının ardından tahliye edilmesi bekleniyor.
Gecikmiş bir adalet, Gezi'den mahkum olanlar da serbest kalmalı mı? Kalsın. Gecikmiş adalet dedi yirmi sekiz Şubat komutanları ile ilgili ve Gezi ile ilgili de Ekrem İmamoğlu'nun vermiş olduğu e, siyasette ve gündemde vermiş olduğu yeni açıklamalar böyle. Devam edelim Deniz abi, bakalım başka neler söyledi Ekrem İmamoğlu. Erdoğan özel görüşmesi, ben Sayın Genel Başkanımızın Sayın Cumhurbaşkanı ile görüşmesini kesinlikle doğru buluyorum. Yanlış yanı yok. Bilakis demokrasi adına büyük bir olgunluk gösteren halkımız tarafından da olumlu görüleceğini düşünüyorum. Müzakeresiz mücadele olur mu? Ben tam aksine müzakereyi arttırmaktan yanayım. Burada tam destek veriyor aslında Özgür Özel'in attığı adımlara.
Tabii tabii. Ya Özgür Özel'le aslında çok paraleller yani. Yaptığı açıklama, Özgür Özel'in yaptığı, dün, dün bizimle e, Özgür Özel'in yaptığı açıklama aynısı aşağı yukarı. O da ısrarla görüşmeliyiz diyor. Israrla istemeliyiz diyor. Ha, sonunda öyle bir yer gelir ki tıkanır, biz de bırakırız görüşmeyi, müzakereyi, mücadeleye döneriz. Yani zaten mücadele aynı zamanda sürüyor işte yarın.
Ve masadan uzak durulmaması gerektiğini söylüyor.
Tabii tabii yani mücadeleye de devam ediyoruz diyor işte. Yarın burada Saraçhane'de öğretmenlerle buluşacak. yirmi altısında Ankara'da emeklilerle buluşacak. Yani sokakta da mücadeleye devam ediyor. Dolayısıyla yani bakma sonuçta bu görüşme olmasa, bu müzakere olmasa generalleri belki de hatırlamayacak Sayın Cumhurbaşkanı. Yani generaller içeride kalmaya belki bir üç yüz gün daha kalacaklar. E şimdi bu görüşmeler olmasa Gezi davası bu kadar çok tartışılacak mıydı? Yani hala tartışılıyor işte. E, C H P birinci parti olmanın avantajını çok iyi kullanıyor. Çok hani özgüven gelmiş partiye, işte belediye başkanı da özgüvenli konuşuyor, genel başkan da özgüvenli konuşuyor ve e, iktidarı zorluyor. İktidar eskiden olsa haddini bil, burada milletin teveccühünü almış biri var e, deyip kapatırdı konuyu. Ama şimdi karşısında birinci parti olmuş bir e, C H P var. E, onun işte özgüvenli siyasetçileri var. İşte iki bin yirmi sekiz için e, dün e, Özgür Özel meydan okudu. İki buçuk yıl dolsun dedi hükümetin. Yani yirmi dört Mayıs'ın üzerinden iki buçuk yıl geçsin. Sayın Cumhurbaşkanı gelsin dedi hodri meydan. Biz seçimi yenileme kararı alalım, ona da iki buçuk yıl biz verelim, iki buçuk yıl o versin, seçimi yenileyelim. O da bir daha aday olabilsin.
Buyursun yarışalım dedi.
Büyük rest.
Tabii tabii. Bence çok iddialı bir duruş bu. Ee, özgüven gerektiriyor. Bir de bütün anketlerde bir Nisan'dan bu yana yapılan bütün anketlerde C H P oyları artıyor. AK Parti de düşmeye devam ediyor. Bunun farkında, yani iktidar da kötü gidişin farkında. Ama nedense bilmiyorum basiretleri bağlanmış herhalde. Yani ben öyle düşünüyorum. Bu Kobani kararı, işte Kavala'nın başvurusunun reddedilmesi vesaire falan bir ülkeyi kendi kabuğunun içinde hapsetme şeyi taşıyor. Yani bak Mehmet Şimşek, git Mehmet Şimşek'le röportaj yap. Bak iddia ediyorum, elini vicdanına koysun. Tayyip Erdoğan'dan korkmasın. Kendi düşüncelerini söylesin. Büyük ihtimalle o da diyecek ki ya bu Kavala, hani Tuğrul Türkeş demişti ya, ya saati sorsan Kavala diyorlar. Büyük ihtimalle Mehmet Şimşek de bu kararların, bu yargı kararlarının kendi
Özgür Özel'in dediğiydi o. Ama Tuğrul Türkeş de Kavala'nın e, davasıyla ilgili.
e benze doğruladı yani sonuçta Tuğrul Türkeş'in açıklaması farklı bir açıklama değildi.
Evet.
Ee, Mehmet Şimşek de der ki evet bu dava, bu Kavala meselesi, Kobani meselesi, şu bu benim elimi kolumu bağlıyor. Avrupa'dan, Amerika'dan, şuradan buradan fon getiremiyorum, kaynak getiremiyorum, yatırım getiremiyorum diyecektir. Türkiye'nin demokratikleşme sürecindeki aksaklıklar e, yabancı doğrudan sermaye bulmasını engelliyor.
Söylüyordur da belki karşılık bulmuyor olabilir mi?
Zannetmiyorum, cesaret edemiyorlar ya.
Peki hızlanalım biraz. Belediyeler Birliği Başkanlığı'na aday mı? Ekrem İmamoğlu en güçlü sesi olan kurum biziz ama konuşulması için erken. Öyle bir sorumluluk eğer öngörülürse geri durmayız. Bilakis hazırlıklarımız var. Belediyeler Birliği Başkanlığı'na hazırlık yapıyor. Aynı zamanda burada başkanlığa ismi geçen diğer kişi de Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş.
Ya bence bu konuda hata ediyorlar.
Neden?
Yani orası angarya bir iş. Yani niye ısrar ediyorlar anlamadım. Ee, AK Parti'de Melih Gökçek ya da e, rahmetli Kadir Topbaş yaptı mı orada Belediyeler Birliği Başkanı? İşte en son Fatma Şahin'di. Ondan sonra da başka bir Balıkesir mi birisi e, olmuştu.
Evet. Galiba.
Yani e, koskoca İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı bir de Belediyeler Birliği'nin bürokrasisiyle mi uğraşacak? Ya da Mansur Yavaş, o kadar işi gücü var. E, hem
Yarış varsa ben varım mı diyor acaba Ekrem İmamoğlu biraz da.
<laughs> zannetmiyorum. Yani orası öyle önemli bir kuru, kuruluş e, değil. Ben ben olsam onların yerine bir kadın, ya Eskişehir olur, Aydın olur, bir kadın belediye başkanını oraya uygun görürüm. Yani e, AK Parti yıllarca Fatma Şahin'e emanet etti Gaziantep Belediye Başkanı'na. C H P'de kendine yakışır bir şekilde işte bir kadın,
Angarya derken hani böyle İstanbul'un iş yükü yoğun, hani onu kastediyorsun.
onu kastediyorum.
Şimdi yine devam edelim. Başka mesajlar. iki bin yirmi sekizde C H P'nin adayı kim olacak?
Kısa, çok fazla bir tartışma da yaratmayan bir açıklama. Kazanmak zorunda olan bir C H P var. Öyle söyleyeyim, bu kadar söyleyeyim.
Abi İlker, kim ne derse desin bu son seçim e, zaferiyle Tayyip Erdoğan'ı üç kere yenilgiye uğratmış Ekrem İmamoğlu e, bence gümbür gümbür adaydır. E, Özgür Özel'in de öyle bir iddiası da yok zaten. Birileri zorla Özgür Özel de aday olacak falan diye arkadan şey yaparak bir kavga başlatmaya çalışıyor da. Burada bir tek şöyle bir şey, bu benim kendi kişisel fikrim. Ee, sağ güçlü bir aday çıkaramazsa Cumhurbaşkanlığı yarışı Ekrem İmamoğlu ile Mansur Yavaş arasında olabilir yani.